Evet sevgili dinleyiciler, Radyonet'te Parantez programına hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz Halkların Demokratik Partisi Sakarya Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Sayın Avukat Harika Günay Karataş. Hoş geldiniz Harika Hanım.
Merhaba, hoş bulduk.
Harika Hanım, önce yeni bir parti, HDP yeni kuruldu, kısaltılmış HDP.
Hı hı.
İlk önce partiniz hakkında biraz bahseder misiniz, tanıtır mısınız?
Hı hı.
Öyle başlayalım.
Halkların Demokratik Partisi aslında 2009'dan beri var olan bir kongre hareketinin devletin de zorlamasıyla yani seçim sürecine katılabilmemiz için partileştiği bir çatı olarak karşımıza çıkıyor. 2009'dan itibaren bileşenlerimiz, 60 tane bileşenimiz var. Örgütlerden oluşuyor bunlar. 78'ler Vakfı, LGBT örgütleri, kadın örgütlerinden oluşan bir oluşum. Bir çatı partisi diyebiliriz aslında buna. Ezilenlerin, yoksulların, sömürülenlerin, öteki diye tabir ettiğimiz halkın çocuklarının içinde bulunduğu bir parti, bir yapı.
Evet, Sakarya'da teşkilatlanma nasıl gidiyor? Yeni il binanızı açtınız. İlçelerde örgütleniyor musunuz? Ne kadar ilçede örgütlendiniz?
Hı hı. Geçtiğimiz pazar günü il binamızı açtık. Ondan bir hafta önce Karasu'daki binamızı açmıştık ve Arifiye'deki binamızın açılışı oldu ilçe binalarımızın. 13 ilçede seçime katılacağız. Aktif bir şekilde çalışmalarımız devam ediyor. Her gün mahalle mahalle geziyoruz zaten. Ev ev, kapı kapı geziyoruz. Halkın da çok bilmediği ve içerisinde aslında bulunmadığı bir yapı olduğu için yüz yüze anlatmanın daha gerekli ve değişim dönüşüm için daha gerekli olduğu düşüncesiyle halkımızla birlikteyiz günlerdir.
Peki ilgi nasıl? Yeni bir partiye.
İlgi güzel ve samimiyetimize inandıkları için ve özlemle beklenen bir oluşum olduğu için aslında. Çünkü belirli bir ırka, dine, yapıya, feodal yapıya veya erkek egemen sisteme tabi olmayan bir anlayışla hareket ettiği için aslında bu oluşum ve kapsayıcı olduğu için de tepkiler gerçekten güzel. Bizi de şaşırtan tepkiler oluyor. Çünkü biliyorsunuz Adapazarı'nın yapısı biraz muhafazakar ve içe dönük. Ama halkın demokratikleşmeye, özgürlüğe ve eşitliğe gerçekten aç olduğunu biliyoruz. Haziran direnişinde de bunu çok net olarak gördük. Bu yüzden bu oluşumun içinde olmak isteyen ve gözleri parıldayarak, yüreği gözlerinde bakan birçok insanla karşılaşıyoruz. Tabii ki bu da bize umut veriyor.
Evet, Sakarya'nın yanılmıyorsam herhalde tek kadın Büyükşehir Belediye Başkanı adayısınız.
Hı hı.
Hani diğer ilçelerden var da kadın büyükşehir olarak teksiniz.
Hı hı.
Biz buna sevinelim mi bir kadın çıktı diye, yoksa nüfusunun yarısı kadın olan bir kentte, son rakamlara göre neredeyse yarısı bir kadın olan bir kentte sadece bir Büyükşehir Belediye Başkanı adayının kadın olmasına üzülelim mi?
Hı.
Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Şimdiye kadar geçen süre için evet üzülebiliriz ama bundan sonrası için umut verici bir şey tabii ki, ama bu biraz da bizim partimizin ve oluşumumuzun tüzüğüyle alakası olan bir şey. Tüzüğümüzü incelediğimizde zaten en az %50 kadın kotasının olduğunu görüyoruz.
Bu bizim en ufak ilçe meclislerimizde, mahalle meclislerimizde ve gerekirse sokak meclislerimizde uygulanan ve kesinlikle taviz verilmeyen bir kota. En az %50 kadın kotası olmak zorunda. Bileşenlerin de zaten buna uymak zorunda. Aslında tüm Türkiye'de ve seçime girdiğimiz her yerde bütün belediye başkanlığı adaylarının kadın olması aslında hedeflendi ama yapılanmanın da belki biraz yeniliğinden ve kapsayıcılığın da biraz belki dile getirilememesinden kaynaklı her yerde hedeflenen amaca ulaşılamadı. Ancak kadın olmanın gerektirdiği bazı sorumluluklar var. Bunda da biraz kadın bilinci olması gerekiyor. Cinsiyetçi yaklaşımdan ayrı, heteroseksist yaklaşımdan da ayrı ayrıca LGBT bireyleri de kapsayabilecek bir bakış açısıyla kadın zihniyetiyle ve içselleştirerek bunları yer almak gerekiyor. Çünkü bu coğrafyanın geçmişine baktığımızda Tansu Çiller de bir kadındı ve başbakandı ama en çok katliamlar ve faili meçhuller onun döneminde işlendi. Önemli olan biraz da kadın olmak değil, bu bilinci, kadın olma bilincine sahip olabilmek.
Evet, peki sizin partinizin Adapazarı, Sakarya'nın en büyük ilçesi Adapazarı ilçesi belediye başkanı adayı da kadın.
Hı hı.
Siz eğer olur ki seçildiğinizde 31 Mart sabahı Sakarya'da kadınlar adına ne değişmiş olacak? Neler yapacaksınız? Neler vaat ediyorsunuz kadınlara?
Gönül isterdi ki elimizde bir sihirli değnek olsun ve 31'inde bir şeyleri değiştirmeye başlayalım ama değişim ve dönüşüm uzun bir süreç ve bunun için adımlar atılacak. Sakarya'yı incelediğimizde taciz ve tecavüz olaylarının çok fazla olduğu, yani adli makamlara ve kolluğa yansıdığı kadarıyla bile çok fazla olduğu, cinsel istismarın ve pedofilinin çok fazla olduğu bir şehir olarak karşımıza çıkıyor. Ağır ceza mahkemelerindeki dava oranlarına baktığımızda büyük bir yüzdeliğinin bu tür davalardan olduğunu görüyoruz. Kadın yaşam evi yok Sakarya'da. Kadınların şiddete maruz kaldığında veya şiddete maruz kalma ihtimali olduğunda bunu engelleyecek bir yapının da çok sağlıklı bir şekilde çalışmadığını görüyoruz. O nedenle birincil olarak kadın yaşam evlerinin açılması kanaatindeyiz. Ama bu da sadece yaşam evlerinin açılıp kadınların işte yaşadıkları evlerden çıkarılıp da yaşam evine hapsedilmesi olarak değerlendirilmemesi gerekiyor. Çünkü kadının değişim ve dönüşüme katılabilmesi için hayatın içerisinde aktif bir şekilde yer alması gerekiyor. Bunun için de sömürüye dahil olmadan ama üreten bir kadın olması gerekiyor. Yaşam evlerinde kadınlara ve eğer çocukları varsa çocuklarına psikolojik yardımda bulunması için bir projemiz var. Yaşam evleri bu şekilde dizayn edilecek ve kesinlikle can güvenlikleri sağlanacak. Evet.
Evet, kadın aynı zamanda annedir. Çocuklardan bahsettiniz. Bu arada sizin de avukat olduğunuzu tekrar hatırlatayım. Hani böyle resmi rakamları veriyorsunuz.
Hı hı.
Hani avukatlığınızdan da iç içesiniz o yüzden.
Evet. Hı hı.
Hani biraz daha doğruluğu kesin.
Evet.
İşte çocuklar için neler olacak? Kadın annedir, çocuğu var. Çocuklar için neler olacak? Çocuklar sırtlarda, çuvalda mı taşınmaya, ölmeye devam edecek, sokakta çalışmaya mı devam edecek, yoksa bunları önlemeye yönelik çeşitli projeleriniz olacak mı?
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Şimdi kadın dünyanın merkezidir ve hayatı değiştirip dönüştürebilecek itici kuvvetlerden bir tanesidir. Ancak yaklaşımımız gereği kadını erkek üzerinden ve aile üzerinden tanımlamanın çok sağlıklı olduğu kanaatinde değiliz. Yani biz birilerinin kardeşi, namusu, bacısı, annesi değiliz. Biz birer bireyiz. Ve evet, müthiş bir özellik olan doğurganlık özelliğine sahibiz ve çocuklarımız oluyor. Çocuklar açısından ucuz iş gücü olarak çocuklar sömürünün çok merkezinde bulunuyor. Gerçekten Türkiye coğrafyasında da bu net olarak karşımıza çıkıyor. Ve ulaşımda, okula ulaşımda, eğitime ulaşımda büyük sorunlar yaşıyorlar. Bunun ücretsiz olarak karşılanabilmesi için, devlet tarafından karşılanabilmesi için, çünkü anayasada her ne kadar içini dolduramasalar da sosyal hukuk devletinin olduğu yazılıyor, bir şekilde geçiyor. Bunun uygulanabilmesi için çeşitli yerlerden ödenekler sağlanıp, merkeze baskı yapılıp bu ödeneğin elde edilmesi ve çocuklarımızın eğitime en ucuz şekilde, hatta parasız şekilde ulaşabilmeleri ve barınma haklarının sağlanabilmesi için elimizden geleni yapacağız. Bununla ilgili de projelerimiz var zaten.
Şimdi Sakarya'da özellikle kız çocuklarının, ben geçmiş daha aktif gazeteciyken şuna şahit oldum. Ortaokuldan sonra genellikle kız çocukları okuldan alınıyor.
Hı.
Ailelerin bilinçlendirmesi adına da çeşitli girişimleriniz olacak mı bu konuda? Bu konuyu önlemeye yönelik.
Tabii. Tabii çünkü şimdi bu birkaç konu üzerinde bahsettiğimiz şeyler bir zincir ve bunlar halka halka birbirine bağlı şeyler. Yani kadını evet ailesinden ve toplumdan, çocuğu da bunların hepsinden farklılaştırıp ve soyutlaştırıp zaten düşünmemiz mümkün değil. Bu anlamda tabii ki bilinçlendirme için çabalarımız olacak ve kişinin ayakları üzerinde durabilmesi için her ne kadar birçok üniversite mezunu işsiz olarak ve ucuz sermaye olarak dışarıda dolaşsa ve intihara sürüklense de evet okumanın ve bu kültürü almanın gerekliliğini zaten savunuyoruz. Bununla ilgili de özellikle kız çocuklarının işte çocuk gelin olarak sevimli hale getirip önümüze sunulan aslında pedofili hastalığının ortadan kaldırılabilmesi için ve çocukların ucuz iş gücü veya evin gönüllü köleleri olarak değerlendirilmemesi için ailelerin öncelikle bilinçlendirilmesi gerekiyor. Bununla ilgili halk meclislerinde, yani mahalle meclislerinde, sokak meclislerinde donanımlı ve eğitimli kişiler tarafından kadınlara ve erkeklere, tüm aile birimlerine, bireylerine özellikle eğitim verilmesi gerektiğini zaten düşünüyoruz.
Evet, şiddetle ilgili son soruyu şey yapacağım, kapatacağım.
Hı hı.
Kadına şiddete uğradığı zaman kadın ya da çocuk, işte yargıda hakkını aramaya kalktığı zaman işte çeşitli avukat masrafı var.
Hı hı.
İşte cesareti yok falan.
Hı hı.
Belediyede seçimi kazandığınızda belediyede bunlara yönelik daha aktif çalışacak birim kuracak mısınız? Destek sağlayacak mısınız?
Hı hı, evet, tabii ki. Mevcut 6284 sayılı yasa kadına yönelik şiddeti önleyici bir yasa olarak karşımızda, ancak uygulama olarak çok verimli bir yasa değil. Çünkü yönetmeliği ve tüzüğü çok yetersiz bu yasanın. Yerelden yönetimleri aslında bizim çok önemsememizin sebeplerinden bir tanesi de bu. Süslü birçok hukuk cümlesi kurabilirsiniz, cilt cilt kitaplar basabilirsiniz bununla ilgili ama hayata geçirmediğiniz sürece bunlar sadece cümleler olarak karşımızda kalıyor. Bunların sadece cümleler olarak karşımızda kalmaması için de yerel yönetimlerin bunları hayata uygulanabilir, somut kazanımlar getirebilir halde dizayn edilmesi gerekiyor. Bu aslında yaşam evlerinden de çok bağımsız olarak düşündüğümüz projelerden bir tanesi değil. Belediyelerde evet gerekirse gönüllü avukatlık yapacak ve belediyeye bağlı olarak çalışacak kişilerin belediye bünyesinde bulundurulması gibi bir projemiz var. Özellikle kadının psikolojisinin ve yaşadığı travmanın geçmesi için psikolog yardımı ve çocukları için pedagog yardımının olması ile ilgili projelerimiz var.
Psikolog. Yeni kadın bakanımızı nasıl buluyorsunuz? Sakaryalı bakan. Takip edebildiniz mi?
Evet, takip edebildim. İçim acıyarak takip edebildim. Erkekleşen kadın dediğimiz kadın tipine giriyor maalesef. Özellikle çocukların küçük yaşta evlendirilmesi ve az önce de söylediğim pedofiliyle ilgili ve tecavüzle ilgili bunun da devlet eliyle meşrulaştırılması ve bir kadının ve bir bakanın bunu çok naif sanki kurduğu bir cümleyle aklaştırması partisine de yakışır bir şekilde içler acısıydı gerçekten. İşte tecavüz eden kesimi erkek tarafı olarak değerlendirmesi ve bunu da bu yolla meşrulaştırması sistemin, erkek egemen sistemin, ataerkil sistemin ve tecavüzü normalleştiren sistemin bir uzantısı. Çok da şaşırtıcı değil ama içler acısı.
Gelelim Sakarya'ya. Geziyorsunuz, işte halkla da görüşüyorsunuz. En büyük sorun nedir Sakarya'nın?
Sakarya'nın yapılanmasıyla ilgili bir sorun var. Dün yazlıkta evleri dolaşıyorduk ve hala 99 depreminden kalan bir yıkıntının olduğunu gözlemledik. Yollar gerçekten çok kötü ve engellilerin ulaşımının sağlanabilmesi için dizayn edilen yollar maalesef yok. Uzun süredir gündemde olan zaten Sapanca Gölü'nün sorununu biliyorsunuz.
Ve bu aslında sistem sorununun bir uzantısı olarak sermayeye peşkeş çektirildiğini, kamusal alanların, bunu çok net görüyoruz. Taş ocağı fabrikaları, mermer ocağı fabrikalarının köylere çok fazla zarar verdiğini, buradaki tarım ürünlerine çok zarar verdiğini ve geniş bir zaman içerisinde, yani önümüzdeki yıllara baktığımızda da kanser riskinin %100 olduğunu görüyoruz. Sermaye iş vaadiyle buradaki insanları kandırıp işte oldu bittiye getirilen ÇED raporlarıyla fabrikalar kurup sömürüyü, insanı, onurunu, yaşamını hiçe sayarak devam ediyor. Önceliğimiz yargı kararlarının uygulanmasını sağlamak ve bu tip yapılanmaların insana ve doğaya zararlı olan bu tip yapılanmaların önüne geçmek. Kamusal alanı da insanlara açıp kamunun kullanmasına çaba sarf etmek.
Özellikle Sapanca Gölü dediğiniz gündemde susuzluk kuruyor, susuz kalacağız.
Hı hı.
Bu konuda yıllardır hep söylenir. Milletvekilleri de geldi gezdi. Muhalefet çeşitli önergeler verdi. Sizin partinizin grup temsilcisi de mecliste konuşma yaptı.
Hı hı. Hı hı.
Ama bir türlü çözülemedi. Bu nasıl çözülecek? Siz belediye olarak da seçildiğinizde oranın baş yetkilisi olacaksınız.
Hı hı.
Nasıl çözmeyi planlıyorsunuz bu Sapanca Gölü'nü?
Vekilimizin, yani temsilcimizin yaptığı bütün söylemlerin zaten arkasındayız ve çözüm önerilerinin de arkasındayız. Az önce de belirttiğim gibi aslında başka bir konuyla ilgili evet çözüm önerilerimiz var ve çözümler de var aslında doğaya dair ve insana dair. Asıl sorun bunu uygulamada aslında karşımıza çıkıyor. Biz içinde bulunduğumuz en ufak örgütlenmeden en tepedeki örgütlenmeye kadar özümüzün sözümüzün bir olduğu bir örgütlenmeyiz. Ve bu anlamda Sapanca Gölü ile ilgili, insanların yaşamları ile ilgili, özellikle yaşam hakkı ile ilgili ve dokunulmaz anayasadan da üstün bir hak olan yaşam hakkı ile ilgili verdiğimiz söz sözdür. Ve Sapanca Gölü'nün insanların, doğanın ve canlıların beslendiği bir yaşam alanının yaşatılabilmesi için bilir kişilerle, profesörlerle birlikte oluşturulan bir projeyle hayata döndürülmesi için mutlaka başka başka projeler geliştirilecek. Teknolojinin de en uç imkanları kullanılarak tüm kamunun ve doğanın faydalanması açısından Sapanca Gölü tekrar eski haline getirilmeye çalışılacak.
Yine gelelim Sakarya'nın diğer en büyük sorunu deprem. Siz dediniz hala 99'dan sonra kalma yıkıntılar var.
Hı hı. Hı hı.
Biz merkezde görüyoruz çok katlı binalar var.
Hı hı.
İşte İnşaat Mühendisleri Odası, diğer bilim adamları uyarıyor. Diyor ki bunlar ilk depremde büyük bir ihtimalle yıkılacak.
Hani sağlam da olsalar. Siz bunu nasıl aşacaksınız? Kentsel dönüşümler yapılıyor ancak hala merkeze çok katlara dokunmuyor. Başka şeylerle ilgili yapılıyor.
Hı hı.
Siz bunları nasıl aşacaksınız? Deprem sorunu Sakarya'da.
Genele baktığımızda zaten kentsel dönüşüm projelerinin yoksul halka karşı açılmış halk düşmanı bir zihniyetle bu tip yerlerin belirli bir kesime, sermayeye aslında biraz da pazarlanması olarak görüyoruz. Bu anlamda da Sakarya'da ve genelinde ve Adapazarı merkezinde olan kentsel dönüşümlerin de çok sağlıklı ve halk yararına olmadığı kanaatindeyiz. Onun haricinde evet yüksek binalardan bahsediyorsunuz. Halkla iç içe olduğumuz için ve meclislerde de bunları görüştüğümüz için özellikle üniversite öğrencilerine orta hasarlıdan oturulabilir raporu verilen, sistem tarafından, iktidar tarafından meşrulaştırılan ve oturulabilir hale getirilen, cam pazarına dönüştürülen bu binaların hala var olduğunu görüyoruz. Ve bunların eski kayıtları mutlaka mevcuttur. Kayıtlar mevcut olmasa dahi bilim insanlarımız var ve bunların oturulabilir mi oturulamaz mı derecede olup olmadığını mutlaka raporunu verebilirler. Bununla ilgili o binaların kesinlikle yıkılması gerektiği kanaatindeyiz ve yaşanılabilir ve can güvenliğinin sağlanabilir yeni yapılanmaların, çünkü teknoloji buna gayet müsait. Bu anlamda da evet düşüncelerimiz ve projelerimiz var.
Ve şehirde ulaşım konusunda da sıkıntı yaşanıyor.
Hı hı.
Siz avukatsınız, sürekli hem merkeze hem camideki adliyeye gidip geliyorsunuz, zaten birebir şahitsiniz.
Hı hı. Hı hı.
Raylı sistem isteği var.
Evet.
Bu konudaki adımlarınız ne olacak? Vaat ediyor musunuz raylı sistemi, yoksa AK Parti iktidarı gibi işte nüfus yeterli değil, şey yeterli değil, neydi?
Hı hı.
Kar oranı düşük falan diye erteleyecek misiniz?
Hı hı. İnsanların yaşam hakkı ve ulaşım hakkını kar üzerinden ve bedel ve değer üzerinden ölçmüyoruz. Çünkü bizim merkezimiz insan ve kıblemiz de insan aynı zamanda. Bu anlamda nüfusun az olmasının veya kar oranının düşük olmasının insanların ulaşım hakkının önüne geçmesinin çok vicdani bir yaklaşım olduğunu zaten düşünmüyoruz ama sistem partilerinin, yani AKP'nin, CHP'nin, MHP'nin, Büyük Birlik Partisi'nin, yani bizim için bütün partiler sistem partileri birbirinden daha iyi veya daha kötü değiller. Farklı düşünüp farklı hareket edeceklerini zaten düşünmüyoruz. Bu oluşum bu yüzden zaten var. Evet, özellikle merkez ve Camili arasında, Korucuk arasında büyük bir mesafe var ve toplu taşıma araçları çok yetersiz. Bireysel zaten insanların mülk edinip araba sahibi olmaları da hem doğaya zarar veren bir şey, hem de çok gelir dağılımının çok yüksek olmadığını ve gelirlerin insanların yüksek olmadığını göz önünde bulundurduğumuzda insanların yasal tefeci bankalara işte borçlanıp araba almak zorunda kaldıklarında toplu taşımanın olmadığı için bunlarla da karşılaşıyoruz. Toplu taşıma yerleştirilirse ve bu kültür de yerleştirilirse bunun da önüne geçilebileceğini ve insanca bir yaşamın bizim için mümkün olduğunu göreceğiz.
Raylı sistemi vaat ediyorsunuz diye.
Evet, evet.
Evet, bir de Yenikent bölgesine yine devam edelim.
Hı
Yenikent bölgesi hakkındaki düşünceleriniz nelerdir? Oranın ilçe olma isteği var da artık bu saatten sonra herhalde olmayacak.
hı.
Orayı vatandaşlar artık sadece otel olarak kullanıyor. Yani bir şey yok.
Hı hı.
İşte ulaşım zaten pahalı.
Hı hı.
Burayla ilgili özel projeleriniz var mı?
Şimdi bu bizim tüzüğümüzde de anlayışımızda da olan bir şey. Merkezden yönetimlere nasıl karşıysak bir belediye başkanı olarak da yerellerin kararlarına karışmaktan da karışmaya da bu kadar karşıyız aslında. Bizde kongrede ve parti içerisinde alınan kararlar az önce de bahsettiğim gibi meclisler tarafından alınır. Bu da aslında doğrudan demokrasiyi emziren bir koldur. Eğer Yenişehir halkı oranın ilçe olmasını istiyorsa ve bununla ilgili bir kararı varsa, bu yönde bir projesi varsa Halk Meclisi'ne getirir, Halk Meclisi Belediye Meclisi'ne getirilir, bu konu tartışılır ve halkın isteği bu yöndeyse eğer evet ilçe olabilir, eğer ilçe olmaması yönündeyse de evet ilçe olmaz. Buna oradaki yaşayan halk karar verecektir, biz değil.
Peki şu an için Yenikent'e özel projeleriniz var mı? Oradaki sosyal hayatın canlanması için ne gibi projeleriniz olacak? İşte sinema salonları, park, bahçeler. Yani şimdi bir şeyler yapılmaya çalışıyor da yeterli olmadı.
Hı hı.
Bu konudaki girişimleriniz ne olacak?
Şimdi bir yeri canlandırmak için maalesef cam kavanozlar olarak gördüğüm alışveriş merkezleri oluyor. O da insanları aslında bireyselleştiriyor sosyalleştirmeden çok ve tüketim çılgınlığına iten şeylerden. Kamusal alanın insanlar için kullanılması gerektiğini düşünüyoruz. Bu anlamda insanların da biraz da sağlıklı yaşaması için ve birbirleriyle olan iletişimin de artması için kamusal alanı ortak bir şekilde kullanabilecekleri ve çocuklar için ve kadınların da hayatın içerisine dahil olabilecekleri yerler yapılabileceğini düşünüyoruz. Aynı zamanda orada oturan ve ayrıca şehre gidemeyen, adeta tutsak olarak orada yaşayan kadınların da hayata dahil olabilmeleri için ve belki de üretime katılabilmeleri için orada küçük kendi becerileri doğrultusunda bir şeyler üretebilmeleri için bazı yerler yapılabilir. Çocuklarına bakılabilmesi için orada onlar bu üretimde bulunurken çocuklar için yuvalar yapılabilir. Bu yönde düşüncelerimiz var.
Kapanan belediyelerle açılan, işte açılması gereken belediyelerle, ilçe olmak isteyen belediyelerle ilgili görüşlerini söylediniz.
Hı hı.
Ancak ilimizde tamam büyükşehire geçti artık, tamam büyükşehir oldu. Bu büyükşehir olurken de bazı belediyeler kapanacak. Mesela Ali Fuat Paşa gibi tarihi bir belediye, gerek isminden gerek işte bulunduğu bölge bakımından o da kapanıyor.
Hı hı.
Siz bu belediyelerin halka sorulmadan kapatılmasına nasıl bakıyorsunuz? Ne diyorsunuz? Bunu değiştirebilecek güç olacak mı siz Büyükşehir Belediye Başkanı olduğunuzda?
Bu bir adım.
İktidar olduğunuzda?
Bu bir adım gerçekten. Biz halkın söylediğine ve halkın istediğine gerçekten çok inanıyoruz. Ve halkın bilinciyle zaten bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Halkın sözü ve bizim sözümüzün arasında her zaman paralellik olacaktır. Bunu çok içten ve çok net bir şekilde söylüyorum. O yüzden verdikleri oy kendilerine verecekleri oy olacaktır. O yüzden şehir sizin, yönetim sizin diyoruz.
Evet, belediyelerin kapatılması istenmiyorsa ve tarihi bir değeri varsa ve buradaki halkın görüşü bu yöndeyse kesinlikle oradaki belediyenin kapanmaması için hukuki yolların sonuna kadar denenmesi taraftarıyız. Ve halkın istekleri sonucunda oranın şekillenmesinin büyükşehir tarafından yapılmasında evet elbette garantisini veriyoruz.
Evet başkanım, sohbetimize devam edeceğiz.
Hı hı.
Şimdi kısa bir reklam arası vereceğiz. Daha sonra biraz ne kadar ilgilisinizdir bilmiyorum ama Sakaryaspor konusuna geleceğiz. Belediyelerdeki yapılanmaya geleceğiz.
Hı hı.
Ne gibi değişiklikler olacak siz belediye geldiğinizde? Belediye meclisleri nasıl olacak?
Hı hı.
Halk sizi rahatça gelebilecek mi? Yoksa iki tane özel kalemden mi geçip size ulaşabilecek?
Hı hı.
Bu konulara değineceğiz. Şimdi bir reklam arası, daha sonra birlikteyiz.